Detaylar boğucu. Mutfak kirli ama Burcu Hanım'ın pes etmeye hiç niyeti yok. Şimdi sırada tezgahın altındaki dolaplar var.
Dolabın kapağını tutup hem yapamıyorum. Boyum da kısa, yetmiyor bak.
Aa, bir işi, iki işi bir elden yapamıyor. Gel bakayım kız.
Ay.
Gel.
Hem tutup hem yapmak lazım. Ah kafam dur.
Gel, gel, gel. Seni Allah kahretmesin.
Süpürge çekeceğim.
Kız bunu neyin? Süpürgeyle neyini çekeceksin kız?
Ha şu köşeyi, köşeleri falan.
Seni Burcu. Burcu Burcu kokar güller, dalında öter bülbüller. Bir şey diyeceğim. Bizim kaç dakikamız gitti? Şu sarı bezi ver bana.
1 saat 35 dakikanız gitti Kadir.
Alt dolaba girdin değil mi?
Tabii tabii bitti.
Bitti. Buzdolabı kaldı ama 1 saat 35 dakikamız gitti.
Bir burası kaldı, evet.
Bizim 1 saat 35 dakikada buradan çıkmamız gerekiyordu Burcu.
Ama banyo daha kolay olur. Banyo hızlı hızlı geçilir ya. Salon falan.
Sen...
Ben burada çok detaya girdim biliyor musun?
Ay evet, ben farkındayım.
Ya.
Sen leğen yap hemen. Buzdolabını çevir.
Tamam.
Ekrana doğru çevir buzdolabını.
Tamam.
Evet, gördüğünüz gibi. Kız az kendini şu. Şöyle buzdolabımızı çeviriyoruz. Bakalım. Heh. Bakalım Burcucuğum bugün bu evde buzdolabını nasıl temizleyecek? Bize püf noktalar verecek mi?
Verecek.
Evet Burcu, aç bakalım.
Açıyoruz.
Benim ilkokulda kız arkadaşım vardı.
Evet.
İlkokul 3'e gidiyorum. Ama o zaman daha tabii aşk maşk nedir bilmiyorum. Bir yandan boşalt, bir yandan anlatayım. Aşk maşk nedir bilmiyorum ama kızı görünce de bir tuhaf oluyorum. Heyecandan saçma sapan hareketler ediyorsun. Normalde yapmayacağın şeyleri yapıyorsun. Neyse ondan sonra bu kıza aşığım ben, tamam mı? Bir gün benim veli toplantım var. Tabii annem hiç gelmez, hep anneannem geliyor. O da ikindi ezan okundu, kalkman lazım deyip gidiyor. Yarı dinliyor, yarı dinlemiyor. Ondan sonra o da arkadaşları yok, biz de arkadaşlarımızla saklambaç oynuyoruz, tamam mı? Dedim ki o da oturuyordu kenarda bir yerde, bak kaç yaşındayım, 10 yaşında falan. Dedim ki sen de dedim bizimle oynasana dedim, hadi dedim hani beraber oynayalım dedim. O da tamam dedi. Sen şimdi gözünü kapat dedim, hani dedim böyle dur dedim, ben de sayacağım kaçacağım dedim. Gözünü kapattı. Kızı öptüm kaçtım, dedim ki seni çok seviyorum dedim, kaçtım. Anneannemi okulda bıraktım, eve kaçtım.
Pes Kadir, resmen dilim tutuldu. Daha küçükken bile senin aklın hinliye çalışıyormuş valla.
Hayır, senin aklına öyle bir şey nasıl geldi? Aşk işte, görüyor musun?
Aa, Burcu Hanım buzdolabının neresini süpüreceksiniz acaba?
Kırıntılar var.
E kız onları çıkar yıkasana.
Onlar. Hayır yıkayacağım ama önce pisliğini tozunu
Elektrik süpürgesiyle buzdolabı temizleyen ilk defa gördüm.
Yalnız benim sohbetimin ortasında senin bunu yapman.
Ah, lafı ağzımdan aldın Kadir. Peki kızı öptükten sonra ne yaptın?
Sonra ben kaçtım zaten. Ondan sonra şimdi bu kız bana bir şey demedi tabii. Ben tabii kızı seviyorum. Biz konuşuyoruz falan filan. Kıza hep kırtasiyeden sticker alıyordum. <laughs> Bütün harçlığımı defter stickerlarına veriyordum. Yalnız romantikliğimi kimse tartışmasın lütfen.
Evet, çocukken hakikaten de romantikmişsin Kadir. Peki sizin eşiniz romantik midir Burcu Hanım?
Kendince romantik ama ya dışa vurduğu pek bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Mesela <laughs> hayır, şöyle söyle.
İçinde mi yaşıyor? Kendine romantik.
Mesela diyorsun ki hani insan bir durduk yere otururken mesela çok olmaz, çok erkekte olmaz farkındayım ama işte bir seni seviyorum, bir iki güzel söz kendiliğinden söyle. Hani ille soracaksın, beni seviyor musun? Bakıyorsun falan.
Ama sordum mu da onun da tadı yok, o ne öyle?
Hani sordum mu da tadı yok da söylemeyince de söyletmeye çalışıyorsun sorarak.
Sen de arada trip at biraz, yüzüne as.
Size hiç çiçek de mi alıp gelmez?
Onu çok güzel yapıyor. Dışarıdan alıp geliyor. Bazen gönderiyor ama alıp geldiklerinde daha çok hoşuma gidiyor. Mesela ceketinin altına falan saklıyor kimse görmesin diye.
Adam sana bu darlıkta gidip çiçek almış.
Ama daha çok seviyorum diyorum ya. Daha çok seviyorum öyle olduğu zaman.
Millet bu devirde kocayı zor buluyor. Bu çiçek alanını bulmuş da arıyor.
Hiç. <laughs>
Aa! Bunun dediği lafa Allah işim eder de elinizden alır kız kızım.
Yok, alıp geliyor ya. Sağ olsun. Çok seviyorum zaten.
Bence mutfakta temizlik biraz yavaş gidiyor. Burcu Hanım'ın da modu düşmüş. Düşük gördüm modunu.
Kadir, buzdolabını siliyorum. İçindeyim şu an. Çok iyi gidiyor burası. Bitti sayılır.
Temizlik konusunda da biraz takıntılısınız galiba Burcu Hanım.
Ben düzene çok takıntılıyım. Ya mesela şu dolabı açtığımda iki kavanoz yan yana gelsin. Hani ne bileyim iki kaşık boyutları aynı yan yana dursunlar takıntısı falan çok var. Ben de genelde beni oyalayan da bu, biliyor musunuz, temizlik yaparken.
Ay o çok kötü bir şey.
Ya bundan diyorum ya, gelirken de dedim hani kaybedersem de bu takıntıyı es geçemediğim için kaybedeceğim.
Burcu bu evde hiçbir bahane üretmeden bu evi yalayıp yutmalı. Çok şanslı kesinlikle. Çok isterdim bana çıksın. İlk günden sıramı savayım.
Kadir'ciğim, geçen sene sürekli ev eşyası alıyordun kendine. Kaldı mı bir ihtiyacın?
Yo yo hiç, şu an sadece eve odaklanmışım. Allah izin verirse inşallah yaza kendi evime geçmeyi düşünüyorum. Şu anda kendi evime geçtikten sonra usul usul evime kendimi kitleyeceğim. Her gün bir odayı sileceğim. Akşam 12'de mesela yakacağım spot ışıklarımı. Sessiz sakin bir de radyo. Koyacağım bir kova su, bir de halı fırçası. Halımın saçaklarını böyle tarayacağım, tarayacağım, tarayacağım.
Derken zil çalacak.
Sus, ben duymadım onu.
Telim.
Tarayacağım, tarayacağım. Burada tel yok bacım.
Var var.
Allah aşkına tek başına yaşamakla ilgili neleri özlüyorsun Kadir?
Tek yaşarken sessizliği özlüyorum. Sessiz kimse... Bu mutfak dolaplarının içine şöyle kapaklarını açık bırakacağım. O tabakların ahengi. Sonra akşam mutfak masama oturacağım böyle.
Yine radyo açık mesela. Almışım elime iki elma bir portakal. Güzel soyacağım, soyacağım. Atıp evimi izleyeceğim. Evime aşık olacağım. Evimi izleyeceğim böyle mesela. Sonra ütü masasını açacağım odanın birine. Bir sepet çarşaf nevresim. Müziğimi açacağım. Ütüle, gece 3.30 olmuş. Ütüle.
Temiz su almam lazım.
Onların arasına böyle al al sen gel. Arasına naftalinleri koyacağım böyle. Onları kaldıracağım. Şu an huzur doldu içim.
Hayallerin bana bile huzur verdi de Kadir, aklıma takıldı. Neredeyse doğduğundan beri şimdiki evinde yaşıyorsun ve komşuların senin tuhaf saatlerde temizlik yapmana alışık. Ya yeni taşınacağın evde komşuların seni bu halinle kabul etmezlerse?
Bunu ben düşünmedim mi sanıyorsun? Onun için alt kata annemi alacağım ki altlı üstlü oturalım. <laughs> Süpürge sesini anca o çeker. Yoksa beni 2 günlük ederler o apartmanda. Ama en çok neyi arayacağım? Canım sıkıldı. Ha deyince duvara vuramayacağım ki Nesli çıksın balkona da bir şeyler yapalım. En kötü yakınız zaten, gelip gideriz bol bol birbirimize.
Ama yine de ev alma komşu al demişler Kadir. Ya yeni evindeki karşı komşun hiç anlaşamayacağın biri çıkarsa?
Cehennem olsun, kapımı çeker içine girerim. <laughs> Ben de öyle yenir yutulur bir şey değilim, merak etme. Bizim de hiç kötü komşumuz olmamış değil yani, apartmanımıza zamanında çok kötü komşular da geldi. Neyse ki el birliğiyle kendilerini bertaraf ettik.
Burcu buzdolabını kremliyordu. Yani inceliyordu da, inceleyerek yapıyordu. Yapmasını beğendim. Ama biraz çok dediğim gibi yavaştı.
Kara göz için gene aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Kara göz için gene aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.